Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video için herkese merhaba. Gördüğünüz gibi burada kutu biriktirdim. Aslında bu kutuyu açacağız. Ama açmadan önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hadi bunun bir el maçtan sonra kutularımızı açmaya başlayalım. Şimdi Rosa ile girdim. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Like ve abone olursanız çok sevinirim. Bu video videolarıma like atanları böyle kalp atarım, yorum atanlara. Bu arada yanlış söyledim. Şimdi şöyle aldım. Şöyle. Oo, El Primo var. Kaçıncı seviye? Birazcık kupa yüksek olduğu için seviyeler de yüksek oluyor. Benim seviye düşük. Şuraya ah, tamam, burada yok. Birazcık burada kalacağım. Oo, seviye on. Sıkıntı işte. Onun seviye o sanırım böyle az seviyelerde. Hop. Hay ha ho. Git. dokuz bin dört yüz canı var ya. <laughs> El Primo'nun. Gel bakayım El Primo. Ben niye daldım ya? Uf. Hacı ne yapıyorsun hacı? Ne yapıyorsun la? Lan ne yapıyorsun la? Oha değmiyor la. Şansa bak, değmiyor. Vallahi değmedi. Böyle bir şanssızlık yok ya. Aga gider misin? Aga, aga, aga maga olmaz ya. Öldüm. Şimdi kutularımızı açmaya başlayalım da şöyle geç. iki artı aldık. Güzel. Bu arada kulübümü göstereyim. Salam diye bir kulüp. Ee, bu benim e, klanım. Güzel. Ee, böyle birazcık mesela şurada T yüz kırk beş gördün. Tuğra Kral. Ee, sonra bu Bravo Kutu. Benim arkadaşlarımı göstereyim bir de. Şöyle bayağı bir var. En sevdiğim arkadaşım Neymar Junior. Onunla bayağı bir kupa kasıyoruz. Şimdi ee, şöyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle bas, şöyle bayağı bir basalım. Şöyle şöyle bas bas bas. Şöyle iyice bas, hop. Bayağı bir basalım. Tamam. Sonra şimdi açmaya başlayalım. Orana da bakalım. Ama oran çok kötü bakın. Ağzını açacak. Bu ne lan? iki üç. Yani sıfır iki. Çok kötü. iki yirmi altı. O birazcık güzel de bilmiyorum. Çıkmaz.
Çıkar mı? Bu arada arkadaşlar e, ben bugün hani bugün sezon bitti ya, hatta göstereyim, on üç saat on dört gün oluyor hep sanırım ya da on beş gün falan. Eee Sezon bitince buraya şey mega kutu falan geldi. Ben açtım. İkisinden de büyük kutudan on bir tane elmas, mega kutudan on bir elmas. Yani toplamda yirmi iki tane elmas çıktı. Çok güzeldi. Kutumuzu açmaya başlayalım. Allah'ım inşallah çıkar. Şöyle bastım. Birazcık bekleyelim şöyle. Ee, şöyle bir, birazcık bekleyelim. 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 Açtım. Çıkmadı. dört. Bu arada Nita'ya çıkarsa elmas. Oo, çok güzel. altmış altı tane elmasım var. Allah'ım inşallah çıkar. Şöyle bastım. Birazcık bekleyeceğim böyle bir altı saniye falan. Ee, bastım. Bastım. seksen yazdı. Bir an Nita'ya çık ya, Nita. Heh, Nita'ya çıkmadı ya. Of. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz. Bay bay.